Kadınlar için self defense yani öz savunma programına hepiniz hoş geldiniz. Kadınlara yönelik şiddetin ve cinsel saldırıların sert gerçekliklerini hepimiz biliyoruz. Kadınlara yönelik saldırıların yüzde sekseni tanıdığı insanlar tarafından gerçekleştiriliyor. Size ne yapacağınızı, nasıl davranacağınızı, ne giyeceğinizi, hayatınızı nasıl yaşayacağınızı söylemek için burada değiliz. Amacımız sağda solda kadınların erkekleri boğması da değil. yirmi saatlik bir self defense programımız var. Bu programda risk farkındalığını, çevre faktörlerini, en çok kadınların başına gelen tehlike senaryolarını, tehditlerini ele alıyoruz. Bütün bunları yaparken Jiu-Jitsu tekniklerini kullanıyoruz. İstediğimiz ana hedeflerden biri Jiu-Jitsu teknikleriyle kas hafızasını güçlendirmek. Her zaman saldırganın bizden daha ağır, bizden daha güçlü ve daha büyük olduğunu varsayıyoruz. Bu yüzden de kaldıraç kuvvetini, enerji verimliliğini ve zamanlamaya değer veriyoruz. Yani Jiu-Jitsu'ya. Mükemmel bir dünyada erkekler kadınların rızasına saygı duyardı. Ancak bu gerçekleşene kadar kadına şiddet riskini azaltmak için kişisel güvenliğimize değer vermeliyiz. Birinci derste görüşmek üzere.